Bugün Obsessed Night Shift oynuyoruz. Bu oyunda hastanesine bakan bir kadını yönetiyoruz ve kafayı ona takmış bir adam yüzünden başımıza korkunç olaylar geliyor. Tamam. Ananı oğlum o ne lan? Baya korkunç olaylar geliyor. Sizce bu adamdan kurtulabilecek miyiz? O zaman kanala abone olup videoya da like attıysan bu heyecan verici hikayeye başlayalım. Oyun oyna deyip ve başlayalım. Başlat. Bismillahirrahmanirrahim. 21:30 saatlerimiz. Kirli bulaşıkları yıka diyor. Tamam. Oyuna başladık. Eyle bir temizleyelim şöyle. Bulaşıkları yıkama göreviyle oyuna başladık arkadaşlar. Şu anda bulaşıkları yıkayacağız. Bu tabağı temizlemek için akan suda yıkamalıyım diyor. Şöyle verelim akan suya hemen. Yıkanıyor şu anda tabaklarımız. Şöyle şu tabak da yıkansın. Son tabağımızı da atalım. Şöyle ışığı da açayım bu arada. Şimdi yeri süpür diyor. Alalım hemen abi şuradan süpürgemizi. Şöyle pis olan yerleri süpürmeye başlayacağız. Şu anda yerleri süpürüyoruz. Korku oyununa amelelik yaparak başladık bu arada. <laughs> Haberiniz olsun, siz de görüyorsunuz. Şurayı da süpüreyim hemen şöyle. Biri öksürdü az önce. Diyaloğu sürdüreyim hemen şöyle bir. Annemiz nerede bizim? Aç kapıyı abi. Aa, burası tuvalet. Tamam. Burası evet. Burada annemiz yatıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hasta bir annemize bakıyoruz biz şu anda. Anneciğim ne haber? Anne ilacını daha almadın değil mi yazıyor. Bekle biraz anne. Ben sadece birkaç yumurta pişireyim önce. Yemekten sonra ilacını almayı unutma, tamam mı anne? Anne seni duymuyor gibi la bu arada. Kapıyı kapatalım şöyle. Yumurta pişirmek görevimiz şu anda. Tavayı ocağa koyup içine yemeklik yağ dökmeliyim diyor. Tamam, dökelim abi yemeklik yağ. Ocağa koyalım. Bir dakika oğlum, ben niye karanlıkta oynuyorum ya? Buranın ışığı yok mu? Burada bir yerde olabilir. Aç abi. Aynen tamam. Tavağı ocağa koydum. İçine şimdi yumurta falan koyacağız pişirmek. Şu yağı alalım önce bir. 2 yumurta almanın zamanı geldi. Tamam. Yumurta nerede lan? Aa, buradaymış. Tamam. Bir tane daha alayım. Ondan sonra şunları da şöyle yumurtayı pişirmek için tavaya atmam gerekiyor. Atalım abi. Şimdi yumurtamızı pişiriyoruz. Annemize yemek yapıyoruz şu anda. Yumurta piştikten sonra annemize vereceğiz. Yiyecek. Yumurtalar pişti. Bir tabak ve pilav alıp annemin odasına götürmeliyim. Şimdi bir tabak ve pilav alacağız. Şimdi de tabağımız burada, alalım. Böyle koyalım. Pilavımız nerede? Pilavımızı da koyduk. Annemize götürelim. Yemek yedirelim yaşlı, zavallı annemize. Anne kalk. Anneyi besle. Ne oluyor lan öyle? Annenize babanıza sahip çıkın. İyi davranın onlara. Onlar sizi büyütüyorlar, şey yapıyorlar. Siz de bunun karşılığını verin. Saygısızlık falan yapmayın. Sıçarım ağzınıza. Söyleyeyim size. Ah garip anam. Ah anam. Ana.
Ana!
Ne hallere düştün sen ana. Beni besledin, doğurdun, büyüttün, emzirdin. Sen bana baktın, şimdi de sıra bende garip anam. Sana bakacağım. Anam ne yavaş yiyorsun ama ya. Vallahi var ya. Bir de mıç mıç yapıyor yerken. Sinir olduğum şey. En sinir olduğum şey. Şimdi gidelim bu tabağa. Bir saniye. Anne önce buzdolabından ilacını alacağım diyor. Tamam. Annesinin şimdi ilacını vereceğiz. Benim annemin yemek yediği tabak temizdir. O yüzden ben direkt buraya koyuyorum. Koyamıyormuşum. Mecbur yıkayacakmışım. Şimdi dolaptan ilacını alacağız annemizin. Annemizin ilacını aldık. Annenin Sadece 2 doz ilacı kaldı. Biterse ne yapmalıyım diyor. Annemizin ilacı bitiyormuş. Neyse gidelim verelim. 2 doz ilacı kalmış. Anacığım sen merak etme. Ben gerekirse gider ceketimi satarım. Yine de seni ilaçsız bırakmam. Anne işte ilacı. Diyaloğu sürdür diyelim ve annemize ilacı verelim. Arkadaşlar bu arada ne tarz oyunlar çekelim? Genellikle korku oyunları çekiyoruz. Bunlar hakkında da yani ne tarz bir korku oyunu çekelim, hangi korku oyunu çekelim? Bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Geç oldu, yatmadan önce kapıyı kilitlemeliyim diyor. Gidelim kapıyı kilitleyelim. Kapı burası sanırım. Şöyle açalım. Aa, burası da var. Sanırım burayı kilitleyeceğiz. Şu anda kapıyı kilitliyoruz. Etrafa da baksaydım ya bir dışarıya. Dur. Kapı kilitlensin de. Ananı o kim lan? Ne oluyor? Ön kapıyı da kilitlemeliyim diyor. Tamam. Ödüm koptu oğlum ya. O adam nereye gitti? Dayıcığım gece vakti tek başına dolaşma bu sokaklarda. Bu sokaklar tehlikeli sokaklar. Biz az bedel ödemedik. Neyse. Tamam, ön kapıyı kilitledik. Şimdi gidelim yatalım. Evdeki tüm ışıklar da kapalı zaten. Kendi kapımızı da kapatalım. Aslında kapıyı kapatmasak daha iyi. Annemiz falan seslenince yatmadan önce tüm ışıkları kapatmalıyım. Hay Allah belanı versin. Bu ne ya? Bu korku oyunu mu? Amelelik oyunu mu ya? Aynadan da kendimi görüp korkuyorum. Hangi ışık açık kaldı? Abi hiçbir yerde ışık yok ki. Banyonun ışığı mı açık kaldı acaba? Ona bir bakayım. Evet, banyonun ışığı açık kalmış arkadaşlar. Banyonun da ışığını kapattık. Şimdi yatabiliriz. Yat abi artık. O kim? Annenin ne ya? Kendi annesine niye annenin diyor söylüyor. Annemin yatak odasının kapısının açıldığını duyuyorum. Ayak sesleri de var. Kontrol etmeliyim. Edelim abi ya. Kim o? Vallahi var ya. Karanlık karanlık sesler de gelmeye başladı arkadaşlar. Oyun başlıyor. Ben size diyeyim. Gideceğiz bakacağız. Evin içinde kim geziyor? Işığı aç önce bir abi. Bütün ışıkları aç abi. Aynada biz varız, tamam. Şurada bir ışık vardı. Aç abi şunları da. Aha, annemin kapısı açık. Şimdi bakayım annem. Annem yok. Anne. Anne neden odanda değilsin? Annem nerede lan benim? Ana. Anne. Anne neden orada duruyorsun? Geç oldu, dinlenmelisin. Anam. Anam ayaklanmış arkadaşlar. Ana. İyi misin anne? Annem ne o? Işınlandı lan annem. Aha vallahi yok. Ne oldu? Ananı sikeyim. Of of kalbim. Oğlum hiç beklemiyordum. Rüya gördük lan. Altıma sıçtım. Ana ana sen ne yaptın bize ana? Peh sadece bir rüyamış. Peh mi? Altıma sıçtım lan burada. Şimdi sabah 5 oldu, duş alıp okula hazırlanmalıyım diyor. Of çok korktum. Şimdi ışığı aç abi. Yemin ederim var ya, bütün ışıkları aç abi. Aç. Ana iyi misin? Dur önce şu ışıkları açayım. Yatıyor yine. Lan üstüne bir battaniye örtseydin hayırsız evlat. Şimdi duş al diyor. Gidelim duşumuzu alalım hızlıca. Evet, duşta tuvaletle duş yan yana. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Duş alalım hemen şöyle. Saat 22:40 akşam olmuş bu arada. Okuldan geldik büyük ihtimalle. Bahçedeyiz, evet. Evin bahçesindeyiz. Okuldan gelmişiz. Sıradaki görevimiz ne? Gökyüzü çok bulutlu diyor. Yağmur yağmadan önce tüm çamaşırları ipten almalıyım. Tamam. Alalım şöyle çamaşırları. Sadece sanırım bizim tişörtlerimiz var. Hiç annemin kıyafetini görmedim. Tüm kıyafetleri çamaşır ipinden aldım. Bu kıyafetleri odama koyup daha sonra ütülemeliyim. Kadında romatizma var herhalde arkadaşlar. Yağmur yağacak dedi. Yağmur başladı. Şimdi bunu odamıza koyalım. Şöyle kalsın. Aynen. Tamam. Arkadaşlar ben biraz mala benziyorum ya bu arada. Ne diyorsunuz? Tamam.
Ananı. Oğlum bak. Arya amca, Valeria. Altıma sıçtım ya. Ne oldu amca? Arya amca. Tesadüfen dükkandan artan kızarmış pilav var. Evde kimse yemeyecek. Bu senin olsun, tamam mı? Kızarmış pilav mı? Vay canına. Teşekkürler amca. Ne tesadüf. Daha kahvaltı yapmadım. Ha ha diyor. Annen nasıl diyor. Sana ne lan annem nasıl? O nasıl bir soru, annen nasıl diye. Annemin hastalığı kötüleşiyor. İlacı da neredeyse bitti. Ne yapacağımı bilmiyorum. Annemin ilacını alacak param yok diyor. Arya amca konuşmuyor. Arya amca bize üzüldü. Benim dükkanımda kızarmış pilav satmama yardım etmeye ne dersin? Annenin ilacını alabilmen için sana günlük ücret vereceğim. Adam lan adam. Gerçekten mi amca? İstiyorum. Sabahtan akşama kadar okulda olsam da çalışırken yorulmayacağıma söz veriyorum. Yarın akşam 8'de dükkanıma gel, tamam mı? Sana önce birkaç şey öğretmem gerekiyor diyor. Yarın görüşürüz. Kızarmış pilavı yemeyi unutma diyor Arya amcamış da. Bize altımıza sıçırtsan da sen iyi bir adamsın. Belli oldu yani. Arya amca babam hayattayken onun iyi bir arkadaşıydı. O gerçekten nazik bir insan. Kızarmış pilav tezgahında çalışmam için beni davet ettiği için çok mutluyum diyor. Artık mama için ilaç alabilirim. Mama anne yani arkadaşlar. İngilizceniz olsun bu kadar da yani cahil olmayın. Mama anne demek. Şimdi Arya amcanın dükkanına geldik. Şimdi bu dükkanda olaylar başlayacak. Haberiniz olsun, herkes şu anda korkmaya hazır olsun. Şimdi Arya amca, işte bu benim kızarmış pilav tezgahım. Çocuğum hastalandığından beri tezgahı geceleri pek açmıyorum. Umarım burada çalışmaktan keyif alırsın. Bu gece sana müşteriler için kızarmış pilav nasıl yapılır onu öğreteceğim. Eğer yapabilirsen yarın sana dükkanın anahtarlarını vereceğim. Böylece kendi başına yönetebilirsin. Ha, dükkanı sadece biz yöneteceğiz. Bu güzel. Valeria, içeriye gel. Bizim adımız Valeria. Ben de yanımda hep el feneri taşıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tamam, kapatalım. Hiç kızarmış pilav yaptım mı? Yaptım yaptım tabii. Evet, evde kızarmış pilav yaptım. Güzel. Ama evdeki kızarmış pilav burada yaptıklarımızdan biraz farklı olabilir. Tarifi bu kağıda yazdım. Sadece takip et, tamam mı? Tamam, ver abi sen tarifi, gerisini bana bırak. Oku diyor. Okuyalım. Şöyle ne diyor? Kızarmış pilav tarifi. Ocağı açın ve tavayı ısıtın. 2 yumurta ekleyin ve karıştırın. Taze soğanı alın. Kesme tahtasına koyun ve ince ince doğrayın. Yeşil tabağı kullanarak doğradığınız taze soğanı tavaya ekleyin falan filan diyor. Tamam, yaparız biz. Şimdi ocağı açıp tavayı ısıtalım. Ocağı aç abi önce. Ondan sonra ne diyor? Tavaya 2 yumurta ekle diyor. Alalım abi şöyle 2 yumurtamızı hemen. Ondan sonra ne diyor? Taze soğanı alın, kesme tahtasına koyun. Taze soğan bu. Şimdi kesiyoruz taze soğanı. Taze soğanı da alacağız. Yeşil tabağı kullanarak doğradığınız taze soğanı tavaya ekleyin diyor. Yeşil tabağı kullandık. Buraya doğru ağzına sıçayım. Tabak gidiyor. Bakta kalma lütfen. Arkadaşlar şu anda bakta kaldım sanırım. Arkadaşlar az önce tabağı attım ya şu köşeye. Bakta kaldı, o yüzden baştan açtım oyunu. Şimdi yeşil soğanımızı da koyduk tabağa. Ondan sonra ne diyor? Yeşil tabağı kullanarak pilav alın ve tabağa ekleyin diyor. Pilav burada. Pilavı da ekleyelim. Ondan sonra ne diyor? Soya sosu ve diğer baharatları ekleyin. Soya sosu, bunu ekleyeceğiz. Şöyle tamam, biraz ekleyelim yeter, çok eklemeyelim. Acı sos ekleyelim mi?
Evet, tam baharatları ekle diyor. Vay canına, meğer sen yemek yapmada iyiymişsin diyor. Şimdi sadece pişene kadar bekle diyor. Tabii sen bizi ne sandın be Arya amca? Ben var ya ben yetimim yetim. Babam yok benim. Yeşil tabağı al ve üzerine kızarmış pilav koy diyor. Sonra kızarmış pilavı yağlı kağıdın üzerine koy ve onu sarmak için bir plastik poşet al diyor. Tamam abicim. Yeşil tabağı alalım şuradan şöyle. Bunu alalım. Ondan sonra bunu buraya koyacağız ve saracağız. Bu kadar basit arkadaşlar yani. Al Arya amca. İlk pilavımı sen al. Ha dur, poşet alacaktık. İlk pilavımı sen ye. Hadi yine iyisin ha. Merhaba, iki tane kızarmış pilav almak istiyorum diyor. Biri acılı olsun, diğeri olmasın diyor. Tamam ablacığım, hemen şunu şuraya atayım. İki tane kızarmış istiyorsun şimdi. Alalım şöyle iki tane yumurtamızı hemen atalım. Ondan sonra yeşil soğanımızı alalım. Bıçakla hemen tak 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 doğrayalım. Tabağımızı alalım. Buraya koyalım. Ondan sonra pilavımızı alıp koyalım. Şimdi bu acılıydı zaten. Bir tane acısız yapacağız. O yüzden şimdi ondan sonra bunu at. Pişmesini bekliyoruz arkadaşlar şu anda. İlk müşterimizi göndereceğiz. Yeşil tabağı alalım şöyle koyalım. Saralım şöyle tabağımızı şuraya atalım. Yine bakta kalmasın. Buyurun. Buyurun hanımefendi. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek? Valeri amca görüyor musun? Neler yapıyorum neler. Arya amca. Pardon, Valeri amca ne ya? Valeria biziz. Anlaşılan yeterince anladım ve burada çalışmaya başlayabilirsin. Evet, iş oldukça kolaymış. Tekrar teşekkür ederim Arya amca. Beni buraya çalışmaya davet ettiğin için diyor. Hadi hadi kalk git. Bundan sonra bu dükkan benim ha. Haberin olsun. Okulda atıştırmalıklar için nihayet para kazanabileceğim için mutluyum. Geç geleceğim olsa bile Arya amcanın kızarmış pilav tezgahına bakmam için bana güvendiği için mutluyum. Bu gece yalnız çalışmaya başlayacağım. Umarım her şey yolunda gider. Umarım yolunda gider. Valeria bacım benim. İkinci gece. Bu gece dükkanda tekiz arkadaşlar. Şöyle hemen dükkanımızı açalım. Işığımızı açalım ondan sonra şöyle direkt. Yerde pislik var mı? Var. Yeri bir süpürelim önce. Zemin gerçekten kirli diyor. Müşterileri beklerken temizleyeceğim diyor. Evet. Ben de müşterileri beklerken yeri temizlemeyi düşünmüştüm zaten. Şimdi şuralar da full pis. Şöyle şuraları da temizleyelim. Arkadaşlar müşteri geldi. O yüzden süpürmeyi bıraktım. Linda, affedersiniz, biraz kızarmış pilav alabilir miyim? Biraz diye bir şey yok. Kaç tane? Bir tane mi istiyorsun? İki tane mi istiyorsun? Neyse hemen bir tane verelim. Şöyle alalım yumurtalarımızı, soğanımızı koyalım. Hemen doğrayalım. Ondan sonra tabağımızı alalım. Tak şunu da şöyle. Ananı yanlışlıkla yine attım. Lütfen al. Lütfen al. Aha alabiliyorum, tamam. Yanlışlıkla G'ye basıp atıyorum ya. Baharat istiyor muydun ya? Aa dur, pilav koymadık. Pilav. Pilavı da ver. Pilavı da koyalım. Ondan sonra şunu şuraya at. Ablacığım sana biraz acılı yapıyorum. Haberin olsun. Bu acı var ya, bu acı Urfa'dan geldi. Urfa'dan. İnanmazsın bak ben sana diyeyim. Dinda, sen burada kızarmış pilav satan sen misin? Yok. Cinler. Benim dükkanda benden başkası mı var? Nasıl olur da seni daha önce satarken görmedim. Yeni başladım işe. Dün çalışmaya başladım burada. Bu kızarmış pilav tezgahının sahibi Arya amca şu anda hasta çocuğuyla meşgul. Yani bundan sonra burada ben satacağım. Bundan sonra buranın babası benim. Oh, böyle bir yerde gece tek başına çalışmak oldukça cesurca. Burada çalışarak para kazanabilirim. Böylece annem için ilaç alabilirim. Pekala o zaman iki porsiyon kızarmış pilav alacağım sos olmadan. Ya şimdi mi söylüyorsun dayı? Bu çocuk niye kapıda? İçeri gelmiyor. Korkuyor musun? O benim çocuğum. Anladım zaten. Senin çocuğu oldu da niye gelmiyor? Niye gelmiyorsun? Küçük kız. Böyle küçük kız mı olur? Aa top. Kapı kapatılamıyor diyor. Tamam. Buyurun. Teşekkürler. Rica ederim. Uğraştırdın beni biraz ama neyse. Sen gitsene çocuk. Abla çocuğu unuttun abla. Ne bakıyorsun kardeşim? Gider misin sen de? Anan gidiyor, görmüyor musun? Tip tip Bakıyorsun bana öyle? Allah Allah ya. Biri geliyor. Bu kimden böyle? Bu dangalak kim anasını satayım? Sırası sırası geliyor. Rapis istiyorum. Ne istiyorsun? Bir acı kızarmış pilav alacağım diyor. Tamam al. Burada hazır var. Defol git. Teşekkür ederim diyor. Ne oldu? Bir şey söyleyebilir miyim? Söyle lan. Soru işareti verdi. Gördüğüm en güzel kadınsın sen. Ya ilk günüm ya. İlk günüm ya. Hemen mi taciz edilirim ya? Ya gerçekten kadın olmak çok zor arkadaşlar. İnanır mısınız yani? Ne var lan? Sen Valeria'sın değil mi? Sen beni nereden tanıyorsun lan? Kimsin oğlum sen? Adımı nereden biliyorsun? Birbirimizi tanıyor muyuz? Aynı okula gittik ve arkadaşınla yakındın değil mi? Victor. Victor kim lan? Burada kızarmış pilav mı satıyorsun tek başına? Victor burada olduğunu öğrenirse sevinir. Kim lan bu Victor? Ne demek istiyorsun sen? O adı benim önümde anma. Eğer kızarmış pilav sipariş etmeyeceksen lütfen git. Çek git lan yavşak seni. Victor Victor diyor. O zaman iki tane baharatlı kızarmış pilav alayım diyor. İki tane baharatlı kızarmış pilav istiyorsun. Gelmiş buraya bize Victor Victor diyor. İpneye bak ya. Seni var ya seni. Neyse. Benim de boyum çok kısa bu arada ha. Baksanıza herkes benden uzun. Şöyle koyalım şuraya. Zaten bir tane pilavımız hazır. Ona lan. Ben niye bundan korktum? Beni çekti. Ben korktum anasını satayım. Altıma sıçtım lan. Ne yapıyorsun? Resmini Victor'a gönderdim. Daha sonra buraya geliyor. Şerefsiz kaçıyor. O hey o ne onaydı. Nereye gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun? Şerefsiz resmimizi çekti gitti ya. Boşuna da pilav yaptırdı bize. Neyse bunu da alıp şuraya atalım. Vay canına saate bak. Gerçekten yakında eve gitmeliyim. Gitmeden önce bu son kirli zemini de temizlemem gerekiyor diyor. Hemen alalım süpürgemizi. Şöyle şurayı da süpüreceğiz. Tamam, başka kirli yer var mı? Burası var. Burayı da temizleyelim. Tamam, başka yok. Şimdi ocağımızı kapatalım şöyle güzelce. Başka bir şey yapmamıza gerek yok sanırım. Işığı kapatalım. Feneri açalım. Kapımızı kapatıp. Niye kapı kapatılmıyor kardeş? Bu kim lan? Kimsin lan sen? Şuna bak, maske takmış. Ne var? Ne istiyorsun? Ani bir hareket yapma. Seni amansızca parmaklarım. Ben sana diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Şu gerizekalıyla bizi izliyor bu arada arkadaşlar. Korkuyorum ondan. Dükkanı kapattım. Şöyle gideyim, arkama bakarak gideceğim. Ben ne olur ne olmaz korkuyorum. Evimize geldik şimdi. Hemen girelim evimize. Ön kapı hala kilitli diyor. Önce ev anahtarını almalıyım. Nerede olabilir ki? Paspasın altına bakayım. Burada. Aç abi hemen ön kapıyı. Selamun aleyküm ana, ben geldim. Neyse tamam, kapıyı boş ver. Bakalım anamız ne yapıyor? Çok yorgun diyor. Tamam, ışıkları kapatalım o zaman, yatalım sonra direkt. Yatmadan önce duş almak istiyorum. Ne, duşu da ben mi aldırayım? Önce banyo kapısını kapatmam iyi olur diyor. Duşumuzu da aldık arkadaşlar, güzelce temizlendik. Ananı. Oğlum. Anne. Anne daha uyumadın mı? Anne henüz değil, senin dönmeni bekliyordum diyor. Anne en sevdiğin yumurtaları yapacağım. Yorgun ve aç olmalısın değil mi? Annemiz bize yemek yapıyor. Şu ışığı açayım bir. Dur bir dakika anneciğim. Annemin artık hasta olmadığını görmek beni çok mutlu etti. Aa, anamız iyileşmiş lan. Hepsi senin bana her zaman bakman yüzünden. Bana ilaç almak için bile bu kadar çok çalıştın. Anne seni çok seviyor. Valeria yazıyor. Valeria da annesini seviyor. Anne?
Ne oldu anne? Anne seninle bir şey konuşmak istiyorum diyor annemiz bize. Madem daha iyi hissediyorum, eşya satmayı bıraksan nasıl olur? Yani pilav dükkanını bıraksan nasıl olur diyor. Böyle kendini öldüresiye çalıştığını görmek istemiyorum. Daha çok gençsin diyor. Gerçekten sorun değil anne. Aslında kendi paramı kazanmaktan keyif alıyorum. He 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 diyor. Gelecekte önemli bir şey için para biriktirmek istiyorum. Evet, yani mesela gelecekte ne alabiliriz? Kendimize bir tane kolye saat alabiliriz diyor. Çalışmaya devam edelim. Annemize yük olmayalım. Bu yüzden kızarmış pilav satmaya devam etmeye karar verdim diyor. Yani kimseye yük olmaya gerek yok. Elimiz var, kolumuz var. Üçüncü gece. Dükkana gir diyor. Şimdi dükkanı açalım tekrardan. Böyle feneri de yakalım, ışığı açalım. Ondan sonra tamam. Affedersiniz. Tamam. Buyur. 2 porsiyon acı kızarmış pilav alacağım. Hemen abim, hemen. Hemen sana 2 porsiyon acı kızarmış vereceğim. Şöyle soya sosunu dökeyim. Zaten bir tane hazırlıyordum. Buyur abim. Ulan insan bir teşekkür eder. O kadar mesaimiz var. Allah Allah ya. Teşekkür etmeden aldı gitti direkt suratımıza bakmadan. Zara merhaba. Merhaba. Merhaba bacım. Bir dakika bacım. Sana bir soya sosu atayım önce. Buyur. Kızarmış pilav almak istiyorum. Sen mi satıyorsun? Yok. Arkada cin var, o satıyor. Merhaba. Evet doğru, bu kızarmış pilavı ben satıyorum. Kızarmış pilavını acılı mı istersin, acısız mı? Bir porsiyon acı kızarmış pilav alacağım diyor. Tamam. Hemen şu acımızı da verelim. Acılı pilavımızı da. Poşeti alalım. Dara teşekkür ederim diyor. Arkadaşlar bu arada tam buraya kadar izlediyseniz videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yani destek olursanız sevinirim. Yani videoların kalitesini siz de görüyorsunuz. Emek de vermeye çalışıyorum. Kaliteli içerikler yapmak için. Yani destek olursanız sevinirim. Ne oldu? Neden ocak yanmıyor? Sanırım gaz boşaldı. Yenisini takmam gerekecek diyor. Tamam. Tüpler şuradaydı zaten. Bunu şöyle şuraya atayım. Biri kapının altından bir şey attı arkadaşlar. Dur şu tüpü koyayım. Ona bakacağım neymiş o. O pişerken ben de şuna bakayım bu neymiş diye. Ne bu? Aku selalu melihatmu dimanapun kamu berada sayang. Ne lan bu? Afrika dili mi? Ne bu anasatım? Kabile dili. Seni hep izliyorum. Nerede olursan ol canım. Bu mektubu kim gönderdi? Kim gönderecek? Bizim takıntılı adam göndermiştir. Neyse. Kadını bekletmeyelim de daha fazla. Buyurun hanımefendi. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ne oldu? Burada tamamen yalnız mısın? Evet. Neden? Onu tanımıyor musun? Kim lan o? Onu mu? Kimi? Bu dükkanın yanında bir adam gördüm. O arka kapının önünde duruyor. Dikkatli ol, tamam mı? Arka kapının önünde kim duruyor lan? Dur şimdi gidip bakarız. Çık. Çıksana bacım. Kalbimi bir ağırlık çöküyor diyor. Hemen şimdi eve gitmem gerekiyor. Tamam. Ananı! Oğlum o ne lan? Ağzına sıçtın mı çocuğu seni? Sen kimsin? Ne istiyorsun? Şerefsizin çocuğu altıma sıç. Bak yine. Tüylerim diken diken oldu. Hemen abi. Hemen dükkanı kapat, kalk git. Aa dur, ocağı açık bıraktı. Dur. Kapat şu ocağı. Altıma sıçtım lan. Koştu bir anda. Yemin ederim o kadar çok korktum ki yani oyunda şu ana kadar çok az korktum ama çok korktum. Yani az korktum ama çok korktum. Bu nasıl bir cümle oldu <laughs> bilmiyorum ama yani midem bulandı şu anda. Öyle korktum. Kussam ya bir anda böyle mikrofonun üzerine. Eve geldik. Tamam. Kapat abi kapıyı. Beni birinin takip ettiğini hissediyorum. Peki o garip kişi kimdi? Kapıyı ve ön kapıyı kilitlemem gerekiyor. Hemen abi kilitleyelim kapıyı ve ön kapıyı. Böyle kapıyı kilitleyelim. Kalbim şu anda çok hızlı atıyor arkadaşlar burada. Gerçekten çok korktum. Yemin ederim çok korktum. Gidelim hemen uyuyalım. O kişi beni eve kadar takip etti. Umurumda değil. Sadece uyumam gerek. Uyu abi uyu. Hiç anamıza selam bile vermeyelim bu gece. Direkt uyuyalım. Niye uyumuyoruz bu arada?
Heh, tamam. Dördüncü gece. Yine dükkana gelmişiz arkadaşlar. Başımıza onca gelen şeyden sonra birinin bizi takip ettiğini düşünmemize rağmen yine dükkana geldik ekmek paramızı kazanmaya. Şimdi tamam, hemen ocağı yakalım. Çünkü genelde sossuz. Ne oldu oğlum? Işıklar neden söndü? Dışarıdaki elektrik jetonunu kontrol etmeliyim diyor. Aç abi feneri hemen. Tamam, tamir ediyoruz elektriği. Işıklar birazdan gelecek. Ayak sesi geliyor bu arada arkadaşlar. Umarım ani bir şey olmaz. Bak vallahi korkudan kusacağım artık. Gerçekten uyuşmaya başladım. Bu kim? Oğlum ne oluyor? Bir yerden bak ses mes geliyor. Etrafımdan da sesler geliyor. Acayip tribe girdim. Size yardımcı olabileceğim bir şey var mı? Bir porsiyon acı kızarmış pilav istiyorum diyor. Bu geçen bizi takip eden değil mi? Yani şurada bizi izleyen, şu ağacın orada. Neyse acı istiyor. Bu sadeydi benim yaptığım. Bir tane acı hazırlayalım hemen dangala. Al abi acı kızarmışını, defol git. İçeri gelsene dangalak. Burada yiyebilir miyim? Yiyemezsin hadi. Burada yiyebilir miyim? Elbette. Ya niye izin veriyorsun Valeria bacım ya? Gözüm üstünde. Sana sadece bu kadar diyorum. Gözüm üstünde. Başka da bir şey demiyorum. Aden affedersiniz. Buyur. 2 porsiyon acı kızarmış pilav alacağım. Herkesin de bugün acılı yiyesi tuttu anasını satayım. Oğlum yesene lan maskeni çıkarıp. Arkadaşlar bu yemiyor. Bu kesin var ya başımıza bir şey getirecek. Ben size diyorum. Buyurun. Teşekkür ederim. Gitmeseniz olur mu ya? Bu gavat kalkana kadar siz de burada kalın. Gitmeyin lütfen. Gitmeden önce bu son kirli zemini temizlemem gerekiyor diyor. Alalım abi, kirli zeminleri temizleyelim. Müşteri var dükkanda, görmesin öyle. Biz titiz bir esnafız. Koyalım şuraya. Neden bu kişi gitmiyor? Yani artık git, yemiyorsun da. Karnım ağrıyor, hemen tuvalete gitmem gerekiyor. Benim de bu arada gerçekten de karnım ağrıyor. Şu an tuvalete gitmem lazım. Dükkanın yanındaki tuvalete git diyor. Sanırım o arka tarafta, arka kapıda olan tuvalette. Bir porsiyon da acı kızarmış pilav alabilir miyim? Ama lütfen paket olsun diyor. Elbette, bir saniye. Tuvalete gitmeye de izin yok anasını satayım. Ne oldu? Şu anda hareket edemiyorum. Ben niye hareket edemiyorum şu anda? Tipe bak nasıl sırıtıyor lan. Ne oldu oğlum? Ne yapıyorsun? Bak sakın yanlış bir hareket yapma. Sana söylüyorum. Sonsuza dek güzelliğini hep uzaktan izledim. Ve şimdi burada sadece ikimiz varız. Sen mi Victor? Victor bu mu lan? Evet balım. Sen ucuz, benden uzak dur. Senden hoşlanmıyorum. Lütfen yaklaşma. Ne istiyorsun? İstediğim sensin balım. Aha vallahi Allah'a kavuşturdu bizi. Öldük arkadaşlar. Bayıldık, gördüğünüz gibi bacağımız da 10 metre açıldı, bayıldık. Ne yapacaksın lan bize şerefsiz. Şerefsiz gücün anca benim gibi kadınlara yetiyor. Ben bu arada bu karakteri çok sahiplendim. Benim gibi kadınlara yetiyor falan diyorum anasını satayım. Ne oluyor? Başımızda bekliyor. Dükkanı kapattı. Ben ayılmayacak mıyım? Hep böyle baygın mı olacağım sanıyorsun? Victor Bey. Ne oluyor lan? Bıçağı falan gösteriyor. Sakın. Bak sakın diyorum sana. Sakın bir şey yapayım deme. Arkadaşlar bıçağı aldı. Öldük sanırım ya. Ya şerefsiz ya. Ve böyle olaylar arkadaşlar bu da gerçek hayatta da yaşanıyor. Ya tamamen şerefsizlik ya. Yani kardeşim seni sevmeyen birini zorla yanında tutamazsın. O gece Valeria kayıp olarak bildirildi. Valeria'dan dükkanında yardım etmesini isteyen Arya amca inanılmaz derece suçluluk duydu. Valeria'yı bulmak için her şeyi denedi. Polisi aradı ve kendi başına arama yaptı ama kimse Valeria'nın nerede olduğunu bilmiyordu. Gerçek son. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Yorumlarda ne tarz oyunlar oynayalım, hangi korku oyunlarını oynayalım bunları belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.